İsa Aleyhisselam zamanında ne ön plandaydı arkadaşlar? Tıp. Tıp. Evet. Bazıları da şaşırıyor. Allah Allah, o zaman diyor tıp mı vardı? Hem de çok öndeydi tıp. Sadece alaca hastalığına, körlüğe ve ölü diriltmeye çare bulamamışlar. Bak düşünün, o kadar ilerlemişti İsa Aleyhisselam zamanında. Allah Celle Celaluhu bir peygamber gönderdiği zaman orada, o beldede ne ön plandaysa o peygambere ona göre mucize veriyordu. İsa Aleyhisselam ne yapıyordu arkadaşlar? Kum biiznillah diyordu. Ölü diriliyor muydu? Diriliyordu. Alaca hasta iyileşiyor muydu? İyileşiyordu. Körlerin gözü açılıyor muydu? Açılıyordu. Musa Aleyhisselam zamanında ne vardı arkadaşlar? Sihir. Ne yaptı Musa Aleyhisselam? 70 bin sihirbaza bir elindeki asayla Allah Celle Celaluhu kafa tuttu. Ama lafı iyi anlayın. Musa Aleyhisselam'ın arkasında Allah vardı Celle Celaluhu. Musa Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi, bu 70 bin sihirbaza niye hidayet verdin? Ya 70 bin sihirbaz 5 dakika önce müşrikti, 5 dakika sonra hepsi şehit oldu, cennete gitti. Ya Rabbi bunlar 5 dakika önce Firavun'a Allah diyordu. Ne oldu da bunlara hidayet verdin? Dedi ki ey Musa, kıyafetlerini sana benzettiler. Çok hoşuma gitti. Hepsine hidayet verdim. Ya kıyafetini Hazreti Musa'ya benzetti diye ya. Arkadaşlar iyi anlayın. Peki Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme benzeyen nereye gider? Ben sana soruyorum Müslüman. Efendimiz aleyhisselatü vesselam zamanında ne vardı arkadaşlar? Şiir, edebiyat çok ön plandaydı. Müşrikler mesela ne yapardı arkadaşlar? Şiirler yazarlar, Kabe'ye asarlardı. En güzel işte şiir Kabe'de asılı kalırdı. Herkes onu işte överdi falan. Diyor ki Kevser suresi indikten sonra Kevser suresinde yazılı Kabe'ye asıldı. Diyor ki birçok müşrik bunu görünce iman etti Kevser suresine. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkadaş ümmiydi, okuma yazması yoktu. Kardeşim diyorlar ki Muhammed Aleyhisselam okuma yazması yok. Bu nasıl oluyor? Dikkat et. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam herkese tebliğ yaptı, davet verdi. Tufayl bin Amr radıyallahu anh, Rabbim şefaatine nail etsin, amin. Müslüman ol, dedi ki ya Resulallah. Dedi ki benim kabilem dedi hepsi müşrik. Dedi şundan hepsine lanet oku da hepsi dedi cehenneme gitsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Allah onlara hidayet versin dedi. Allah onlara iman versin dedi. Tufeyl bin Amr radıyallahu anh gitti. Köylülerine davet verdi. 80 tane aile Müslüman oldu. Ve arkadaşlar o 80 ailenin içinde kim var biliyor musunuz? Bir kişi var. Ebu Hureyre radıyallahu anh. Aman ya Rabbi ya. En çok hadis rivayet eden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Tufeyl bin Amr'ın sözüne bakarak beddua etse ne olacaktı arkadaşlar? Ya bak bir daha söylüyorum arkadaşım, biz Müslümanız diyoruz ama piyasada böyle geziyoruz ama kusura bakmayın abicim. Biz klavye Müslümanız. Bordo klavyeliyiz abi. Hepimiz aynıyız.
Kahrolsun İsrail, Allah belanızı versin şerefsizler. Baba kola kola olsun benimki diyor. Coca-Cola. İçmeden duramıyorum diyor. Oğlum ne içmeden duramıyorsun? Müptezel misin sen ya? Gazze'ye gelince abi bordo klavyeli. Allah belanızı versin. Ulan bir silahım olsa şimdi Netanyahu'nun kafasına sıkarım. Sen bir limon sık da ondan sonra kafasına sıkarsın. Beni konuşturacak şimdi. Abi bir daha söyleyeyim. Klavye delikanlı yapmayın. Emri bil maruf yapın. Gözü görmeyen adama gökyüzü mavi desen bir şey anlar mı abi? Anlamaz abi. Çimenler yeşil desen anlar mı abi? Anlamaz abi. Baklava çok tatlı desen adam tadını bilmese anlar mı? Anlamaz. İşte emri bil maruf yapmayan adama o lezzet verilmez. O lezzet alamazsın. Sen emri bil maruf yapacaksın ki Allah Celle Celaluhu sana o lezzeti tattıracak. Dikkat et. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında baktı Hazreti Ömer radıyallahu anh bir papaz ağlıyor. Ağlamaktan şuralarda kanallar olmuş papaz. Ağlıyor. Ama amel ediyor yani. Bunu gören Hazreti Ömer radıyallahu anh ağlamaya başladı. Allah Allah. Dediler ki ya Ömer niye ağlıyorsun? Dedi ki bunlar, Allah Celle Celaluhu bunlar için diyor ki dedi. Onlar çalışacaklar ama boşuna yorulacaklar. Kafirlerin amelleri fırtınada savrulan küller gibi dağılıp gidecek. E şimdi sen ben Müslümanız elhamdülillah da yani kardeşim kimlik Müslümanı olmayalım. Müslüman ne kadar güzel bir şey biliyor musun? Müslüman ayağına diken batsa ya, diken batsa günah siliniyor. Baş ağrısa günah siliniyor. Canı bak morali bozulsa ya, şaka değil bu arkadaşım, hadis. Müslümanın diyor morali bozulsa morali, günahı siliniyor ya. E sen şimdi abi neyin derdindesin? Niye Müslüman gibi yaşamıyorsun? Peki niye cehennem adamları gibi iş yapıyoruz? Niye cehenneme koşar iş yapıyoruz? Allah Celle Celaluhu cehennemi bizim için mi yarattı? Hayır. Cehennem hak edeni abi. Cehennemdekilerin tek bir maksadı var, oradan çıkmak. Kıyafetleri ateşten, yiyecekleri zakkum, içecekleri kaynar, döşekleri ateş. Sen ne diyorsun abi? Yanar çıkarız. Zaten ben cehennemdeyim diyor. Bak bak utanması da yok. Aranızda bu ne varsa acilen tövbe etsin. Bu elfazı küfre kadar gider, haberiniz olsun. Yanar çıkarız bilmem ne. Abicim kusura bakmayacaksın da bunu diyen adam avucunu yalayacak. Niye? Çünkü sen haşa ve kella İslam nişanlarıyla dalga geçiyorsun. Ya bak hadis-i şerifte ne geçer biliyor musun? Diyor ki cehennem demirlerinden, o cehennemin topuzlarından, gürzlerinden bir tanesi dünyaya bırakılsa, bütün insanlar ve cinler toplansa diyor onu yerinden kımıldatamazlar. Senin ne işin var burada Müslüman? Ben sana soruyorum. He? Ne işin var senin burada abicim?
Diyor ki cehennemde diyor onlar öyle azap içinde, öyle azap içinde olacak ki diyor bir gölgelik arayacaklar. Bakacaklar bir bulut geliyor, bir karartı bir bulut geliyor. Allah Allah. Sevinecekler. Herhalde yağmur yağacak ama kapkara. Diyor ki o buluttan manda büyüklüğünde akrepler, deve boynu kalınlığında yılanlar yağacak. Ve onları diyor her ısırışında onları perperişan edecek. Ben sana bir daha soruyorum. Ne işin var senin abi cehennemde Müslüman efendi? He? Namaz kılmıyorsun, oruç tutmuyorsun, Kur'an okumuyorsun, sohbet var gelmiyorsun abi. Böyle bir dünya yok. Sohbet varsa gelmek zorundasın kardeş. Elhamdülillah Müslümanız. İcraata gel, icraata, delikanlı ol abi. Müslüman delikanlı olacak. Günahkar olabiliriz bak, açık konuşuyorum. Aranızda günah olmayan var mı? Varsa 7 yaş altı, 8 yaş altı neyse ergenliğe buluğa girmemiş çocuklar var günahsız. Zaten onlar da cehenneme koşuyor. Ben anlamadım ki. 7 yaşındaki çocuk bugün küfür öğrenmiş. Eline almış telefonu PUBG oynuyor. Brawl Stars mıdır nedir ne zıkkımdır, herkesin elinde bu var. Ne değişik işleriniz var ya. Hiç Müslüman ameli yok. Sohbete gelirsin abi işim var diyor. Abi işim var da benim de işim var ya. Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddüs'e soru. Rabbim şefaatine nail etsin amin. Üsküdar sahilde böyle dolaşıyor. Bakıyor üniversiteli gençler var. Emir bil maruf yapıyor. Diyorlar ki hoca hoca işine bak diyorlar. Diyor ki evladım benim işim bu. Benim işim bu diyor ya. وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Al sana ayet. İçinizde insanlara hayra çağıran, iyilenmeden, kötülükten eden bir cemaat, bir topluluk olsunlar Allah Celle Celaluhu. Kurtuluşa ermiş olanlar onlardır diyor Allah Celle Celaluhu. Sen ne konuşuyorsun ya? Emri bil maruf yapmak zorundayız. Yoksa arkadaşlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duası olmasa var ya, Ya Rabbi benim ümmetimi toptan helak etme dedi. O yüzden helak olmuyoruz. Peki arkadaşlar, geçen sohbette anlattım. Bizde parça parça helak olunuyor. Niye? İşte bir deprem oluyor, bir sel oluyor, bir yer oluyor. Allah Celle Celaluhu parça parça helak ediyor. Tabii şimdi depremde ölene helak oldu demiyoruz. Bu ayrı bir kavram. Depremde ölen ehli sünnetse şehittir Allah'ın izniyle. Hadis-i şerifte geçer. Bu ayrı bir şey. Enkaz altında kalan şehittir. Yanarak ölen şehittir. Boğularak ölen şehittir. Hadis-i şerif. Bu ayrı bir şey.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.